Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Kardeşimin hesabından. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha yeni aldım ee, arkadaşlar Elmas'la Dijital Frank'i.
Sigma boy, Sigma boy. Geçen çekici boy.
Ve o zaman oynamaya başlayalım.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy,
Kardeşimin hesabını oynuyoruz arkadaşlar, duyduğunuz gibi. üç gün önce açtı arkadaşlar.
Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Boy. Geçen çekici boy.
Daha çok e, kendisi bin kastı arkadaşlar. Onda iki bini ben kastım. Neyse şöyle.
Neden, neden?
Evet arkadaşlar, eğer bu videoya e, şey beş like gelirse e, <clears throat> yeni bir tane daha arkadaşlar bu sefer Colt'la oynama videosu gelecek kardeşimin hesabına. Benim telefonum kırıldı arkadaşlar. Kendi telefon ve şey arkadaşlar <clears throat> e, kendi oyunum o uzun videolarımı işte hepsini sildim arkadaşlar, konuşamadım. Onların hepsini sildim arkadaşlar. Yeniden başlayayım dedim uzun videoların hepsini çekmeye. Hepsini o yüzden full sildim. Bir de bayağı azdı beğeni arkadaşlar. Yeni videolar şu anda çekiyorum. Oh. Öldüm arkadaşlar koltuğa. Neyse şöyle. Evet arkadaşlar, birazcık ses gelebilir. Şey, kardeşim video izliyordu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bu videoda da e, istediğim sizden likes şu anda beş like arkadaşlar, bayağı az. Yani o kadar az like da atın arkadaşlar. O kadar izliyorsunuz izliyorsunuz arkadaşlar. Like atın bari. E, bu arada arkadaşlar, eğer altı yüz abone olursam e, yeniden son ve ilk abonemi göstereceğim. Hatta arkadaşlar beş yüz altmışta da gösteririm. Öldüm ya. Neyse. Birazcık arkadaşlar Colt'la kasayım.
Ha, öldük ya, vallahi öldük. Gelsene. Gelsene lan buraya. Abi o nasıl şey? Üç kupa kaybettik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer bu arada bin eğer arkadaşlar bin abone olursak bütün abonelerimin kanalına arkadaşlar abone olacağım. Eğer bin abone olursak yani bin kişinin kanalına abone olacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Öldüm ya. üç kupa verir.
Telefonla oyun oynuyorum. İyice kıvama geldi. Al bunu kullan.
Yani eskisi gibi Colt da böyle kalmış oldu arkadaşlar. Neyse. Edgar'la bir iki maç yaparım. Beleşçi ya, vallahi beleşçi. Sadece arkamızdan arkamızdan vuruyordu ya. Geldi bedavadan yük aldı. Be, bu beleşçi yani. Bir ultim de olsun, ben ona sorarım. Kaç, kaçıp kaçıp duruyor bu ne ya? Kaçak tam bir. Kaçak. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.